Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuz yeni SolidWorks eğitim serimizin on altıncı videosu olan bu çizimdeyiz işte. Bu çizim gerçekten güzel bir çizim. Ancak şeyi bilmezsekse nedir adı, resmi okumayı bilmezsekse biraz bizi zorlayabilecek bir çizim. Buna geçmeden önce bize destek olmak için kanalımıza abone olup mesela daha çok çizim videosuna falan ulaşmak için oradan bakabilirsiniz bize. Şimdi göstereyim size kanalımızı. Evet, beş yüz otuz yedi abonemiz var şimdilik. Böyle görmüş olduğumuz gibi birçok güzel oynatma listeleri oluşturdum sizler için. Temel düzeyden orta düzey, üst düzeye kadar neredeyse bütün şeylerimiz mevcuttur. Videonun açıklama kısmında kanalımızı ve sitemizi ekleyeceğim. Öyle diyorum ve sizlerle hemen başlayalım çizimimize diyorum. Çizimimize öncelikle arka tarafından başlamanızı öneriyorum ben size. Çünkü e, komplesini çizip deneseniz, denerseniz eğer olmayacağını size söyleyebilirim. Bunun sebebi de e, burada ölçü eksikliği var. Eksiklik değil de gerek yok fazladan ölçü vermeye. Ancak o benim gibi yaparsanız hiç sıkıntısız olacaktır. yirmi sekiz buçuk artı yedi buçuk. yirmi sekiz nokta beş artı yedi nokta beş eşittir otuz altı. yetmiş beşte boyu. yetmiş beş tamamdır. Bu şekilde bir tane otuz yedi buçuk çarpı iki kaç dedi? Kaç dedi büyüğüne? yetmiş. Bakayım, otuz yedi buçuk büyük dairenin çapı. Doğru yazdığımız emin miyiz? otuz yedi nokta beş çarpı iki. Tamam, doğrudur. Ondan sonra bunlara dik diyelim. Evet, bunlara dik dedik. Ondan sonra bunun orta noktasıyla alt tarafına yedi buçuk. Orada bir yedi buçuk vardı işte, bunun tam kesişim olduğu yer. Düz yerine e, ovallaşma yeri tam yedi buçuk olan yer. Şimdi buradan da böyle ne oluyor? Telefonda susmak bilmiyor. Gerçekten susmak bilmiyor. Çıldırtacak beni şu an.
Evet, burası kaçtı ona da bakalım hemen. İçeridekini alıyoruz. R on dört iki R'de eşittir yirmi sekiz ediyor ama bize gerekli değil şu anda. Tamamdır. Dik yap. Objeleri bu da. Burayı, burayı. Hayır, burayı değil. Objeleri bu da. Tamam, burayı da budadık. Burayı da budadık. Burayı da budadık. Hepsini bu diyorum arkadaşlar. Bunların ölçülendirmeyi verip onları ayarlarız. O bir şey değil. Hiçbir şeye gerek yok ama isterseniz yapalım. Tam tanım yapmak için. Hemen bu köşeyi ben diyorum burayla otuz yedi buçuk on sekiz dedik. Oralar tam tanımlı oldu. Bu da tamamdır. Evet, bu da tamamdır. Bu da tamam. Tamam. Ve bu da tamamdır. Görmüş olduğumuz gibi tam tanımlı oldu. Hatta ve hatta buradaki şeyleri de çizelim. İki tane yuvarlağımız vardı. Bunlara yatay diyelim. Ne kadar şey çizersek o kadar azalır. Araları otuz sekiz. sekizde çapları. Araları otuz sekiz. Aynı demiş miydik? Demedik galiba. sekiz çap. sekiz çap. Ve buraya da otuz sekiz ikiden on dokuz diyelim. Bir de neymiş buradan on. Burası ve burası da on. Evet, tam tanımlı oldu unsurlar. Ekstrüzyonla katı oluştur. yedi. Orta düzleme gerek var mı? Burada orta düzleme gerek yok. Hemen burada çizim açıyoruz. Çizim. Dik bak diyoruz. Bunu dönüştürelim. Objeleri dönüştür. Hemen bir tane de böyle bir şey yapak.
Bakalım. yirmi. Da fazladan bir şey attı. Birazdan katı yapmamızı engelleyecek bize bunu. Hemencik siliyoruz. Tamam, onu da çizmişiz. Unsurlar, ekstrüzyon ile katı oluştur, hemen bakıyoruz. on yedi. Hemen bir tık da on yedi oldu. Tamamdır diyoruz. Hemen bir çizim de buradan yapıyoruz. Bunun objeleri dönüştürelim. Çizgi komutu ile buralardan böyle çizelim. Tamam. Bakalım tam tanımlı. Objeleri bu da. Yani budamasınız da olur da ben böyle alıştığım için ben sürekli bu diyorum. Yüzeye tıklayınca direkt yüzeyi seçiyor. iki bin on altı ile birlikte gelen özellik ve de çok güzel bir özellik. Benim bu yakalamalarında şey, mouse'un hassasiyetinde bir sıkıntı var. Çok aşırı hassas. Çoğunu tutturamıyorum zaten sizin de gördüğünüz gibi. Hı. Tamam, burada bir ölçü var. Sadece on dört ölçüsü var burada. Ve başka türlü çizdiğimizde, e, burada on dört verdiğimizde tam tanımsız oluyor. Tam tanımlı olmuyor yani. Tam tanımsız oluyor dedim. Tam tanımlı olmuyor. Onu sileceğiz. Bir de bunu da çizelim buraya. sekiz çap. Burası kaçtı bunun? Tam ortası mı oluyor? yedi. onda yana. yedi burası. onda burası. Hadi bakalım unsurlar. Ekstrüzyonla kes. Evet. İşimizi görür diyoruz. Hemen bakıyoruz. Evet. İstediğimiz gibi objeleri aynala.
Tamamdır. Evet, işte arkadaşlarım. İşte bu işte böyle arkadaşlar. Görmüş olduğumuz gibi eğlenceli bir çizimdi ve gayet e, okuyabildim mi kolay ama okuyamazsaksa gayet şimdi zorlaştırabilecek bir çizimdi. Beni izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz.